Ya sana 2 kilometre kareden fazla genişliğindeki bir gölün tek bir minik bir deliğe yok olduğunu söylesem? Yüzyıllar içinde değil, yıllar içinde değil, sadece birkaç saat içinde. Botlar, ağaçlar, binalar hepsi yok oldu. Ertesi gün geriye kalan, kimsenin hayal edemeyeceği bir şeydi ve keşfettikleri herkesin yüreğini ağzına getirdi. Peki, masum bir sondaj operasyonu tarihin en büyük insan yapımı girdabını nasıl serbest bıraktı ve geride ne korkutucu değişiklikler bıraktı? 1. Louisiana'nın fırtına öncesi beklenmedik sükuneti. Felaketin vurmasından önce Peigneur Gölü, Güney Louisiana'da sadece sessiz, sığ bir göldü. Balıkçıların oltalarını attığı, yerel halkın esintiyi keyifle hissettiği ve bir açık deniz petrol platformundaki işçilerin altında yaklaşan felaketten habersiz bir şekilde işlerine devam ettiği bir yerdi. Ama bu sıradan bir göl değildi. Derin yer altına gizlenmiş dev bir tuz kubbesi. Louisiana, bu tuz kubbalarından en az 128'ine ev sahipliği yapıyor. Bu kubbalar bir zamanlar bu toprakları kaplayan tarih öncesi bir okyanusun kalıntıları. Çoğu insan bunları düşünmez ama bu bölgelerde sondaj veya madencilik yaparak geçinenler için bu kubbalar istikrar ile belirsizlik arasındaki farkı ifade edebilir. Yıllardır gölün yakınındaki Jefferson Adası'nda yaşayan insanlar bu toprağa güveniyorlardı. Ailelerinden bazıları nesiller boyunca burada yaşamış, zengin toprağı işleyip gölün derinliklerinde uzanan devasa yeraltı Diamond Crystal tuz meydanında çalışmışlardı. Her şey sıradan bir gün olarak başladı. Ama tek bir hesap hatası her şeyi değiştirecekti. O sabah suyun yakınında olanlar için hiçbir uyarı işareti yoktu. Sarsıntı, siren, şüphelenmek için hiçbir sebep yoktu. Ama yüzeyin altında doğa kaydedilen en tuhaf ve korkutucu felaketlerden birine sahne hazırlamaya başlamıştı. Ve ilk uğultular platformdan yankılandığında artık çok geçti. Ama bu gölün kendine çökmesine ne sebep oldu? Bir kaza mıydı? Yoksa daha derin bir şey mi vardı? Benimle kal, çünkü olanlar mantığı alt üst etti ve bunu gören herkesin yüreğini korkuyla doldurdu. 2. 20 Kasım 1980 her şey sıradan bir sabahta başladı. 20 Kasım 1980. Güneş Peigneur Gölü'nün üzerinde doğdu, sakin sulara altın ışıklar saçtı. Hafif bir esinti, yüzlerce yıldır göl kenarını Cypress ağaçlarının arasında dolaşıyordu. Suyun üzerinde Texaco'nun petrol platformu dimdik duruyordu. Metal çerçevesi sabah ışığını yansıtıyordu. Sondaj ekibi toplamda 12 adam sıradan bir gün için hazırlık yapıyordu. Ama ayaklarının altında bir şeyler yanlış gidiyordu. Sabah 7.30'da göl yatağının derinliklerine inen matkap aniden tıkandı. Kimse panik yapmadı. Ekipman sıkıştığında bu sıkça olurdu. Ama onu kurtarmaya çalıştıklarında yerinden kıpırdamadı. Dakikalar geçti. Gerilim arttı. Sonra bir ses. Platformun altından tek bir çatlak sesi yankılandı. Ardından bir diğeri ve bir diğeri daha.
Adamlar bir şeylerin yanlış olduğunu anlamaya başladılar. Altlarında bir şey kayıyordu. Sonra düşünülmesi bile imkansız bir şey oldu. Dev sondaj platformu eğilmeye başladı. Önce sadece birkaç derece. Sonra daha fazla, daha fazla. Çelik, suya tehlikeli bir şekilde eğilirken gıcırdadı ve inledi. Ekip tepki vermek için sadece birkaç saniyeye sahipti. Ne buldularsa kaptılar. Telsizler, aletler ve kaçtılar. Platformun kenarına koşarak botlara atladılar ve çevredeki herkese uyarılar yellendi. Arkalarında platform son bir metalik çığlık attı ve bir anda yok oldu. 150 tonluk bir yapı, neredeyse 5 milyon dolara mal olan bir yapı, 10 feet derinliğindeki bir göle yok oldu. Ama göl artık sakin değildi. Sudaki garip bir gurgulama sesi yükselmeye başladı. Matkabın olduğu yerde yavaşça dönen bir hareket başladı. Önce sadece dalgalar gibi görünüyordu. Son anlarda işçilerin aklından neler geçiyordu sence? Yorumlarda belirt. Ama bu sadece başlangıçtı. Bir petrol platformunun tamamen havaya nasıl kalkabileceği ve gölün kendisi neden hareket etmeye başlamıştı. Sonra olanlar tarih boyunca en tuhaf, korkutucu felaket olarak kaydedilecekti. Benimle kal. 3. Gurgulayan vortex. Başlangıçta göl sessizdi. Platform gitmişti ama yüzeyin altında hala bir şeyler hareket ediyordu. Su üzerinde derin bir gürültü yankılandı. Sonra gurgulama başladı. Gölün ortasında, sondaj platformunun bir zamanlar durduğu yerde su dönmeye başladı. Önce yavaş bir küvetin suyu boşalması gibi. Sonra daha hızlı, daha gürültülü, daha güçlü. Dakikalar içinde Peigneur Gölü kendine doğru yok olmaya başladı. Gözlemciler sadece dehşet içinde izleyebildi. Bir zamanlar huzurlu ve sakin olan göl, kaydedilen tarihin en büyük insan yapımı girdabına dönüşmüştü. Ve büyümeye devam ediyordu. İlk giden botlar oldu. Balıkçılar, yüzeyin altında ne olduğunu bilmeden hala suyun üzerindeydiler. Girdaba doğru çekilirken tepki vermek için neredeyse hiç zamanları yoktu. Ve izleyenler için görünüşe göre öyle görünüyordu. Sonra kara geldi. Gölün kıyısı bir zamanlar sağlam olan kıyı yok olmaya başladı. Tamamen araziler, ağaçlar, bataklıklar, iskeleler kayboldu, dönen boşluğa kayarak. Onlarca yıldır Jefferson adasında yaşayan, o kıyılarda sayısız kez yürüyen insanlar, topraklarının gözlerinin önünde yok olmasını izlemekten başka bir şey yapamadılar. Ve sonra barjlar geldi. 11 dev barja bağlantılı kanalda demirlemişti, sondaj alanından uzakta. Güvende olmaları gerekiyordu. Ama girdap acımasızdı. Barjlar tek tek, bağlandıkları yerlerden koparılarak gölün merkezine çekildi. Kanal boyunca çalışan adamlar suyun etkisinden kaçmaya çalıştılar. Ekipmanlarını terk edip en yakın kıyıya atladılar. Zar zor kurtuldular. Girdabın gücü durdurulamazdı. 62 tonluk bir römorkör akıntıya karşı çaresizce savaştı, motorları kükreyerek.
Sadece birkaç dakika dayanabildi, sonra mürettebat gemiyi terk etmek zorunda kaldı, geminin tamamen yok olmasını çaresizce izlediler. Ve hala girdap daha da güçlendi. Sonraki olaylar tüm mantığı alt üst etti. Girdabın emiş gücü o kadar yoğunlaştı ki, Delcambre kanalının akışını tersine çevirdi, Meksika körfezinden tuzlu suyu daha önce görülmemiş bir hızla çekmeye başladı. 3 saat içinde tüm göl yok oldu. 3,5 milyar galondan fazla su kayboldu. 50 dönüm arazi kayboldu. Ve yine de bir şekilde daha da kötüleşecekti. Ama bir gölün sadece birkaç saat içinde yok olmasına neden olabilecek ne olabilir? Hangi güç petrol platformlarını, barjları ve hatta araziyi ortadan kaldıracak kadar güçlüydü? Bunu açıklamadan önce bana yardımcı olabileceksen sadece 10 saniye ayırıp bildirim zilini çalmayı ve abone olmayı unutma. Bu kanal için çok önemli. Eğer yaparsan bu gösteriyi senin için daha iyi hale getirmek için elimden geleni yapacağım. Anlaştık mı? 4. Tuz kubbeleri ve gizli tehlikeleri. Louisiana, Texas ve Körfez kıyısının çoğunun altında, yüzeyin çok derinlerinde, 5 mil genişliğinde ve 30 bin feet derinliğinde dev tuz kuleleri gizli. Bu yapılar, tarih öncesi okyanusların bir zamanlar bu toprakları kapladığı tuz kubbaları olarak bilinir. Milyonlarca yıl boyunca sular buharlaştıkça kalın tuz katmanları geride kaldı, ağır kayalar ve tortuların altında gömüldü. Ama katı bazalt kayaların aksine tuz istikrarlı değildir, hareket eder. Tuz, üstündeki yoğun kayalardan daha hafif olduğu için zamanla yukarı doğru itilir, yerin altında kubbe şeklinde bir yapı oluşturur. Bu kubbeler bazen üstündeki toprağı destekleyecek kadar güçlü olabilir ama aynı zamanda son derece kırılgandırlar. Eğer rahatsız edilirlerse kayabilir, çatlayabilir veya hatta çökebilirler. Ve işte tam da bu Peigneur Gölü'nün altında oldu. Yıllardır gölün altında iki şirket faaliyet gösteriyordu. Texaco Petrol, petrol sondajı yaparken Diamond Crystal tuz yer altındaki tuz rezervlerini çıkarıyordu. Sorun, aynı alanda sadece birkaç yüz feet kayayla ayrılmış olarak çalışıyorlardı. 20 Kasım 1980 tarihinde Texaco'nun sondaj ekibi bir hata yaptı. Farklı bir konumda sondaj yapmaları gerekiyordu ama bir hesap hatası nedeniyle matkap ucu yer altındaki bir tuz madeninin çatısına doğrudan vurdu. Orada olmaması gereken bir maden. Ya da en azından haritalarına göre orada olmamalıydı. Matkap, tuz kubbesinin içindeki boş bir oyu deldi ve anında bir delik açtı. Dakikalar içinde gölden tatlı su akmaya başladı. Bu tek bir basit sebepten ötürü bir problemdi.
Göl suyu madene akarken tuz sütunlarını aşındırıyordu. Bu sütunlar, devasa yeraltı tünellerini destekleyen tek şeydi. Bu sütunlar olmadan madenin çatısı bir kart evi gibi çökmeye başladı ve gölün altında devasa bir boşluk açıldı. O boşluk yeterince büyük olduğunda yerçekimi gerisini yaptı. Tüm göl, milyarlarca galon su deliğe spiralleşerek inmeye başladı ve etrafındaki her şeyi çekti. Bugün tuz kubbaları hala sondaj yapılıyor, çıkarılıyor ve hatta doğal gaz ve petrol depolamak için kullanılıyor. Aslında 2024'te ABD Enerji Bakanlığı birçok eyaletin hala yeraltı tuz mağaralarını stratejik petrol rezervlerini depolamak için kullandığını doğruladı. Ama Peigneur Gölü bu hassas yeraltı yapılarında hesap hatalarının meydana gelmesi durumunda sonuçların felaket olabileceğini korkutucu bir şekilde ortaya koydu. Bir başka göl, Peigneur Gölü gibi yok olabilir mi? Bazı uzmanlar benzer tuz kubbesi çöküşlerinin daha önce de yaşandığını ve tekrar olabileceğini uyarıyor. Sence ne olmalı? Tuz kubbalarının yakınında sondaj yapılmasına izin verilmeli mi? Yorumlarda belirt. Ama girdap son suyu da boşaltırken beklenmedik bir şey oldu. Ateşli bir şey. Boşaltılmış bir göl nasıl birden alev alır? Takipte kal. 5. Alevler, şelaleler ve yok olmuş bir göl. Saatler boyunca Peigneur Gölü girdabı yolundaki her şeyi aldı. Bir sondaj platformu, 11 barge, dönüm dönüm arazi ve ağaçlar. Hatta bir bütün ada boşluğa doğru çökme sürecine girmişti. Bir zamanlar huzurlu bir balıkçı yeri olan göl yok oldu. Ama felaket henüz bitmemişti. 3,5 milyar galon suyun son kısmı çöküşteki tuz madenine yok olurken beklenmedik bir şey oldu. Gürültülü bir patlama ürkütücü sessizliği parçaladı. Göl yatağının altında yüksek basınçlı bir gaz borusu patladı. Üzerindeki suyun ağırlığı olmadan dev bir doğal gaz kesesi yüzeye doğru fışkırdı. Dakikalar içinde kaçan gaz alev aldı. Bir ateş sütunu yükseldi, yüzlerce fit havaya yükseldi. Alevler kilometrelerce uzaktan görülebiliyordu. Bu arada çok uzakta eşit derecede garip bir şey oluyordu. Delcambre kanalı normalde Peigneur Gölü'nden Meksika körfezine doğru akarken tersine dönmüştü. Girdap o kadar güçlü bir vakum yaratmıştı ki daha önce hiç görülmemiş bir hızla körfezden tuzlu su çekmeye başladı. Saatler içinde 164 feet yüksekliğinde Louisiana tarihinin en yüksek şelalesi oluştu. Balıkçılar ve gölde hayatlarını geçiren yerel sakinler şok içinde duruyorlardı. Bir zamanlar sığ balıkçı suları okyanus gibi bir boşluğa dönüşmüştü. Ve körfezden gelen tuzlu suyun ani artışıyla daha da garip bir şey oldu. Peigneur Gölü artık bir tatlı su gölü değildi. Peigneur Gölü'nün ortalama derinliği sadece 10 feet'ti.
Ama birkaç saat içinde 200 feet derinliğinde tuzlu bir havza haline dönüştü. Louisiana'nın en derin gölü. Gölün içindeki ve çevresindeki her şey sonsuza dek değişti. Geriye bir zamanlar evlerin bulunduğu bir krater kaldı. Bugün bile göl tuzlu, tuzlu su ve tatlı su karışımıyla garip bir şekilde kalmış durumda ve çevresindeki manzarayı sorgulayan bir derinliğe sahip. Ama bunun sorumlusu kimdi? Bu sadece bir kaza mıydı? Yoksa birinin suçu mu vardı? Hemen yasal sonuçlara geçelim. Altın, yasal sonuçlar ve insan hikayeleri. Ateş sönmüştü. Girdap durmuştu. Su geri dönmüştü. Ama Jefferson adasındaki insanlar için bu çok uzaktaydı. Evleri hala ayaktaydı ama toprakları yok olmuştu. 55 tuz madencisi tüneller çökmeden kaçmayı başardı. Gölü balıkçılık ve turizm için kullanan aileler geriye sadece dev bir tuzlu kraterle kaldılar. Ama suçlu kimdi? Bir tarafta Texaco Petrol ve alt yüklenicisi Wilson Brothers Corporation, diğer tarafta ise 10 yıllardır tuz kubbesini çıkaran Diamond Crystal Salt. Ve ortada her şeyi kaybeden sakinler ve işçiler. Aylarca Texaco herhangi bir yanlış yaptıklarını reddetti. Sondajlarının çöküşle hiçbir ilgisi olmadığını iddia ettiler. Diamond Crystal Salt, Texaco'nun hesap hatasının madenin çatısını deldiğini ve zincirleme reaksiyonu başlattığını ısrarla belirtti. Araştırmacılar devreye girdi, sondaj kayıtlarını, maden planlarını ve tanık ifadelerini incelemeye başladılar. Kanıtlar inkar edilemezdi. Texaco'nun ekibi yanlış yerde sondaj yapmıştı. Koordinatlar sadece birkaç yüz feet yanlışlıkla kaydırılmıştı ama tuz kubbesi gibi hassas bir jeolojik yapıda birkaç yüz feet istikrar ile felaket arasındaki farkı oluşturuyordu. Texaco Petrol, Diamond Crystal Salt'a 45 milyon dolar ödemeye mahkum edildi. Sonunda vakıf 12 milyon dolar tazminat aldı. Bu o dönemde Louisiana tarihindeki en büyük sanayi tazminatlarından biriydi. Ama bunu yaşayan insanlar için hiçbir miktar para olanları geri getiremezdi. Yerel balıkçılar için kayıp korkunçtu. Geçim kaynakları olan göl artık çok derin, çok tuzlu ve tanınmaz hale gelmişti. Tüm balık popülasyonları yok olmuştu ve ekosistemin hassas dengesi kaosa dönüşmüştü. Ve arazi sahipleri için çöküş, 64 dönümden fazla kıyı mülkünün yok olması anlamına geliyordu. Toprağı korumaya çalışan Live Oak Vakfı, tazminat davası açtı ve 12 milyon dolar kazandı. Ama toprak bir çekle basitçe değiştirilemez. Nesillerce aileler mülklerinin girdaba yok olduğunu izledi. Bir daha geri dönmemek üzere. Bugün bile tuz kubbaları petrol ve gaz depolamak için kullanılmaya devam ediyor ve bu konu tekrar yaşanabilir mi sorusunu gündeme getiriyor. Davalar çözüldü ve göl sonsuza dek değişti. Ama Peigneur Gölü'nün hikayesi henüz bitmedi. 10 yıllar sonra yeni sondaj projeleri tarihin kendini tekrar etme korkusunu yeniden ateşledi.
7. Ekolojik kargaşa ve diğer tuz kubbeleri felaketleri. Peigneur Gölü sadece bir tuhaf kaza değildi, bir uyarıydı. Tuz kubbalarının görünüşte sağlam yapıları olsalar bile başarısız olabileceğine dair bir uyarıydı. Hala 10 yıllar sonra bilim insanları ve mühendisler olanların uzun vadeli etkilerini incelemeye devam ediyor. Bir zamanlar tatlı su balıklarıyla dolup taşan göl, tanınmaz bir tuzlu derinliğe dönüşmüştü. 200 feet derinlikte, okyanustan daha tuzlu. Hassas ekosistemi birkaç saat içinde yok oldu. Nesiller boyunca var olan balık popülasyonları kayboldu. Bir zamanlar gölün kıyılarında yuva yapan kuşlar yeni evler bulmak zorunda kaldı. Ama Peigneur Gölü her şeyi değiştiren tek yer değildi. 2012 yılında Peigneur Gölü'nün çöküşünden 30 yıl sonra küçük bir Louisiana kasabası olan Bayou Corne'de garip olaylar yaşanmaya başladı. Sakinler evlerinin altında derin, doğaüstü gürültü sesleri duymaya başladılar. Arka bahçeleri çökme belirtileri gösteriyordu. Sonra bir gecede dev bir çökme meydana geldi. Ağaçlar, yollar ve toprak yok oldu. Bir zamanlar sağlam olan zemin aniden 750 feet derinliğinde ve neredeyse 40 dönüm genişliğinde büyüyen bir delik haline geldi. Sebep? Başarısız bir yeraltı tuz kubbesi, Peigneur Gölü'nün altında çöküşe neden olan aynı tür yapı. Sondajdan sorumlu olan şirket, Texas Brine, milyonlarca dolar tazminat ödemeye zorlandı ama zarar zaten verilmişti. Bayou Corne kasabası yaşanmaz hale getirildi. Nesiller boyunca orada yaşayan aileler tahliye edilmek zorunda kaldı ve bir daha geri dönemediler. Tuz kubbaları sadece Louisiana'nın bir sorunu değil. ABD tarihindeki en kötü tuz kubbesi felaketi 1968'de Louisiana'nın Belle Isle bölgesinde meydana geldi. Peigneur Gölü veya Bayou Corne'un aksine bu yerin üstünde değil, çalışan bir tuz madeninin derinliklerinde oldu. O yıl 21 madenci 1200 feet derinlikte çalışıyordu. Madenin duvarları aniden büküldü. Tünellerin derinliklerinde bir çöküş başlamıştı ve birkaç dakika içinde çatısı çökmeye başladı. İçeride mahsur kalan adamlar için kaçış yoktu. Tüm maden su, çamur ve enkaza doldu. Bu, Louisiana tarihindeki en kötü madencilik felaketlerinden biriydi. Ve yine de 10 yıllar sonra bu kırılgan tuz kubbelerinde yüksek basınçlı doğalgazı çıkarmaya, madencilik yapmaya ve depolamaya devam ediyoruz. Bayou Corne 2012, Peigneur Gölü 1980, Belle Isle 1968. Üç felaket, 10 yıllar arayla ama bir ortak noktası var. Tuz kubbaları. Bir zamanlar inandığımız kadar istikrarlı değiller.
Bugün şirketler hala yeraltı tuz mağaralarını petrol, doğalgaz ve hatta toksik atık depolamak için kullanıyor. 2024'teki bir ABD Enerji Bakanlığı raporuna göre ülkede en az 160 tuz kubbesi depolama mağarası şu anda faaliyette ve bazıları yoğun nüfuslu bölgelerde. Ama her yeni projeyle aynı soru akıllarda kalıyor. Başka bir hesap hatası, altımızdaki zemini çökme boşluğuna dönüştürmeden önce ne kadar zaman geçecek? Bir tuz kubbesinin yakınında yaşamak güvenli mi hissedersin? Yorumlarda belirt. Ve asıl gizem, öğrendiğimiz her şeye rağmen, davalara ve felaketlere rağmen bugün hala Peigneur Gölü'nün altında sondaj ve depolama projeleri önerilmektedir. 8. Genişleme planları ve toplum korkuları. Peigneur Gölü olayının üzerinden 40 yıldan fazla zaman geçti ama hala gölün kıyılarında yaşayan insanlar için bu çok uzakta değil. Aslında birçokları için bu sadece başlıyor. 1990'lardan beri enerji şirketleri Louisiana'nın tuz kubbalarını doğal gaz için yeraltı depolama alanı olarak kullanıyor. Bu şirketlerden biri AGL Resources, Peigneur Gölü yakınında faaliyet gösteriyor ve hassas tuz yapıları kullanarak yüksek basınçlı gazı derin yer altına depoluyor. Ama burada bir sorun var. Peigneur Gölü bir kez çökmüş durumda ve birçok kişi bunun tekrar olmasının sadece bir zaman meselesi olduğuna inanıyor. AGL Resources bir tuz kubbesini depo olarak kullanıyor. 4000 sakin tuzlu sızıntısından endişe ediyor. Eğer daha fazla mağara açılırsa başka bir dev felaket daha gelebilir. Jefferson Adası'ndaki sakinler, gölün yakınındaki küçük topluluk yıllardır daha fazla genişlemeye karşı savaşıyorlar. 1980 yılında bir gölün nasıl minik bir deliğe yok olduğunu hatırlıyorlar. Barjların nasıl tamamen kaybolduğunu gördüler. Ev dedikleri yerin Louisiana'nın en derin gölü haline geldiğini, okyanustan daha tuzlu hale geldiğini izlediler. Ve şimdi tarihin kendini tekrar etmesinden korkuyorlar. 2024'te Louisiana Doğal Kaynaklar Departmanı daha fazla sondajın tuz kubbesini daha da zayıflatabileceğini, potansiyel olarak başka bir çöküşe neden olabileceğini bildirdi. Uzmanlar, eğer mağara duvarları başarısız olursa sonuçların büyük olabileceği, yeni bir çökme tetikleyebileceği, sıkışmış gazı serbest bırakabileceği veya hatta patlamalara yol açabileceği konusunda uyardılar. Ama bu uyarılara rağmen genişleme izinleri hala önerilmektedir. Bir başka büyük çöküş korkusunun ötesinde başka bir büyüyen sorun var. Tuzlu su sızıntısı. Eğer sondaja devam ederlerse, Chicot akiferinden gelen tatlı su tuz ile kirlenebilir. Chicot akiferi Louisiana'daki yüz binlerce insan için içme suyu sağlamaktadır. Ama şirketler daha fazla tuz çözerek depolama mağaraları oluşturdukça sakinler tuzlu suyun akifere sızabileceğinden korkuyorlar ve bu da suyu içilemez hale getiriyor.
Birçokları için bu sadece başka bir çökme meselesi değil, bu hayatta kalma meselesi. Toplum protesto etti, davalar açtı ve hükümet müdahalesi talep etti. Yetkililere genişlemeyi durdurmaları için yalvardılar ama şirketler bu depolama alanlarının enerji arzı ve altyapı için gerekli olduğunu savunuyorlar. Peigneur Gölü için savaş devam ediyor ama ülke genelindeki diğer tuz kubbaları için gelecekte ne var? Ve daha da önemlisi, yüzeyin altında hala ne sırlar gizli? Bu soruların yanıtları hala bekliyor. Çok düşündürücü kapanış. Peigneur Gölü birkaç saat içinde huzurlu bir balıkçı yerinden Louisiana'nın en derin gölüne dönüştü. Ailelerin bir zamanlar oltalarını attığı yer, tuzlu okyanustan daha tuzlu bir boşluğa dönüştü ve altında bir petrol platformunun, barjların ve hatta arazinin enkazını gizliyor. Bu, mantığı alt üst eden bir felaket. Bir göl yok oldu. Bir maden çöktü. Bir girdap, çeliği ve toprağı durdurulamaz bir güçle yok etti. Ama zarar, gölün yeni derinliğinden daha derinlere gitti. 55 madenci kurtuldu ama işlerini kaybettiler. Balıkçılar geçim kaynaklarını kaybetti. Aileler, nesiller boyunca yaşadıkları toprakları kaybetti. Jefferson Adası halkı sadece bir felaketle değil, aynı zamanda sorularla da baş başa kaldı. Basit bir hesap hatası, yanlış yerleştirilmiş bir matkap ucu böyle bir olayı tetikleyebilir mi? Ve daha da önemlisi, bu tekrar olabilir mi? Peigneur Gölü'nün hikayesi istenmeyen sonuçların bir hikayesidir. İnsan hırsı ve doğanın ham gücünün en beklenmedik şekillerde çarpışabileceğine dair bir ders. Bir zamanlar sığ, tatlı su gölü olan yer şimdi 1300 feet derinliklere dalıyor. Çevre manzarası kalıcı olarak değişti. Araziler, ağaçlar ve tüm yapılar bir bütün olarak yutuldu. Bir zamanlar canlı bir topluluk, geri dönüşü olmayan bir dönüşümle karşı karşıya kaldı. Ve en garip kısım, doğa sadece almadı, bir şeyler geri verdi. Çöküşten günler sonra inanılmaz bir şey oldu. Düşen 11 barjdan 9'u yüzeye çıktı. Tam olarak nasıl olduğu bilinmiyor. Bu dev çelik yapılar boşluğun dibine sürüklendi ama sonra aniden göl onları geri çıkardı. Zaten düşünülemez bir felakette garip bir son. Etkileyen güçler, yüzdürme, kayma jeolojisi ve bilinmeyen yeraltı faktörleri net cevaplar sunmuyor. Sadece spekülasyon. Bugün bile Peigneur Gölü bir gizem. Derinlikleri doğaüstü. Ekosistemi hala toparlanıyor. Ve yüzeyin altında geçmişin kalıntıları gömülü görünmez. Bu felaketi daha da korkutucu kılan sonuçlarıdır. Peigneur Gölü'nün çöküşü sadece izole bir tuhaf kaza değildi, bir uyarıydı. Olay, göz ardı ettiğimiz toprakların gizli kırılganlığını açığa çıkardı.
Louisiana'nın tuz kubbaları hala sondaj yapılıyor, madencilik yapılıyor ve gaz depolamak için kullanılıyor. Bir başka felaketin potansiyeli ayaklarımızın altında gizlenmiş durumda. Bu sadece ne zaman sorusu değil, aynı zamanda ne zaman. Tek bir hesap hatası, ABD tarihindeki en tuhaf olaylardan birini tetikledi. Sorular kalıyor. Başka hangi gizli boşluklar, unutulmuş tüneller veya hafife alınmış zayıflıklar çöküş için doğru anı bekliyor? Peigneur Gölü bir anda yutulduysa, başka neler risk altında? Cevaplar hala gömülü. Ama tarih, doğanın hak ettiği şeyi geri almak için izin istemediğini zaten gösterdi. Eğer bugünkü videoyu beğendiysen lütfen beğen butonuna bas ve kanalımıza abone olmayı unutma. Desteklerin bizim için çok önemli. Şu anda ekranında beliren videoya tıklayın. Bu içeriği seveceksiniz. Kanalımızda görmek istediğiniz bir sonraki ülkeyi yorumlarda belirtin. İzlediğiniz için çok teşekkürler ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Aramıza katıldığınız için teşekkür ederiz. Daha ilginç videolar için yorum yapmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.